Selamünaleyküm arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Cuma suresinin 6. ayetindeyiz. Hadi gelin buradaki tecvidleri de beraber çözelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul derken kaf harfi kalın bir harf. G, G, U bu şekilde okunur. Kul, ya, e derken burası meddi munfasıldır. Harf metten elif var. Üzerinde uzatma işareti geldi ve ondan sonra da uzun hemze gelmiştir. İkisi ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıldır ve y harfini 4 elif miktarı uzatıyoruz. 4 elif miktarı ne demek? 4 parmağımızı indirip kaldırıncaya kadar uzatmak demektir. Ya eyyühellezine. Y'de şedde var. Tecvid kuralı idgam mislin bilagun nedir? H harfini H, H bu şekilde çıkarıyoruz. Lam'da şedde var. Tecvid kuralı idgam mislin bilagun nedir? Z derken harf metten Y var. Meti tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Zel harfi aynı zamanda ince ve peltek okunur. H, dü, in. H derken harfi metten elif var. Meti tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Burası da meddi munfasıldır. Harf metten vav var. Sebep metten de uzun hemze gelmiştir. İkisi ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıldır ve dal harfini 4 elif miktarı uzatıyoruz. Meddi munfasılın uzatılması caizdir. Hadu in ze'amtum. Cezimli nundan sonra Z geldi. Tecvid kuralı ihfadır. İhfa gizlemek demektir. Buradaki nunu gizleyip sesi genizden getirip bir miktar tutuyoruz. Z harfi ince ve keskin okunur. Ayın harfini boğazımızı sıkarak çıkarıyoruz. A, I, O bu şekilde. İn ze'amtum. Burada cezimli mimden sonra T geldi. Mimin sarı. Cezimli mimden sonra elif geldi. Mimin sarıdır. Yani mim açık bir şekilde okunur. Ennehum. Nunda şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn ma'al nedir? Hemen geçmiyoruz. 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Cezimli mimden sonra elif geldi. Mimin sarıdır. Evliyâ derken burası meddi muttasıldır. Harf metten elif var. Üzerinde uzatma işareti geldi. Ondan sonra da sebep metten küçük hemze gelmiştir. İkisi bir kelimede olduğu için meddi muttasıldır ve y harfini 4 elif miktarı uzatıyoruz. Meddi muttasılın uzatılması vaciptir. Evliyâ Lillahi. Lafzatullah'taki lam ince okunur. Çünkü kendinden önceki harfin harekesi esre olduğu için. El sesi vererek okuyoruz. Lahi şeklinde. Lamda şedde var. İdgam misleyn bilagun nedir? Üzerine asar geldi. Meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Lillahi min dü derken cezimli nundan sonra dal geldi. İhfadır. Nunu gizleyip sesi genizden getirip bir miktar tutuyoruz. Min dünin nasi. Dü derken harfi metten vav var. Meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Burada elif lam geldi ve lam okunmuyor. Tecvid kuralı idgam-ı şemsiyedir. Nunda şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn me'al gunnedir. Hemen geçmiyoruz. 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Nun harfi ince bir harf, N diye okunur. Yanında harf medde elif geldi. Meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Sin harfi ince ve keskin okunur. Fetemennevül mevte. Nunda şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn me'al gunnedir. 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Elif lam geldi. Lam cezimli bir şekilde okunuyor. İzhar-ı kameriyedir. Yani lam açık bir şekilde okunur. İn küntüm. Cezimli nundan sonra kef geldi. Cezimli nundan sonra t geldi. İkisi de ihfadır. İn küntüm. Cezimli mimden sonra sat geldi. Tecvid kuralı mimin sarıdır. Yani mim açık bir şekilde okunur. Sadikin dedik ve son harfte sanki cezim varmış gibi durduk. Çünkü durak var. Sat harfi kalın bir harf. Sa, si, su bu şekilde okunur. Yanında harfi medde elif geldiği için meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Burası medde arızdır. Harf metten y var. Son harf harekeli ama duraktan dolayı bir cezim varmış gibi durduk. Yani sebep metten sukun arız var. Medde arızdır ve eğer yavaş okuyorsak 4 elif miktarı uzatılarak durulur. Hadi gelin arkadaşlar bu ayeti bir tekrar edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyühellezine hâdû in ze'amtum ennekum evliyâ'u lillah.
Evliyâ'u lillahi min dûnin nâsi fetemennevül mevt إن كنتم صادقين. Sadakallahul azim.